Bu küçük mısır gevreği markası, Ronaldo ve Dwayne Johnson gibi ünlülerin isimlerini tek kuruş ödemeden yasal olarak kullandı. Surreal Cereal, ünlü isimlerin reklamlarında yer alması için gereken ücreti karşılayamadığı için bunun yerine dahice bir plan yaptı.
You're Dwayne Johnson.
Yeah, Dwayne Johnson.
My name's Serena Williams.
My name's Michael, Michael Jordan.
My name's Ronaldo.
Marka, ünlülerin isimlerine sahip sıradan insanları buldu, onlara bir kutu mısır gevreği verip denemelerini istedi ve tepkilerini kaydetti.
This one's really good.
There's actually some good cereal.
No. Sorry. No.
Ve karşılığında elde ettikleri şey paha biçilemezdi.
I'm Dwayne Johnson and Cereal is the best cereal I've ever had.
Reklamlar yayınlandığında bu isimler ön plandaydı. Ancak daha yakından baktığınızda küçük puntolarla yazılanlar gerçeği gösteriyordu ve her şeyi tamamen yasal hale getirdi. Bu kampanya yaratıcı boşluklardan yararlanma konusunda iyi bir örnek. Dikkat çekmek için büyük paralar ödemek yerine yaratıcı konumlandırma yoluyla bunu başardılar. Bu da bize fark yaratmanın yolunun paradan değil, fikirden geçtiğini hatırlatıyor.